Namaz tabi şekliyle, okuduklarımızla, öncesini ve sonrasını yaptığımız işleriyle bir bütün düşünmek gerekiyor. Mesela kunut duası da, vitir namazında biz Efendimiz'den öğrendiğimiz mesur duaları yapıyoruz, bir şeyler diyoruz. Orada bir şeyler derken bir cümleler söylüyoruz. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike diye başlıyor ve devam ediyor. Esasında her bir kelimesi Efendimizin malum önemli özelliklerinden birisi cem'ul cevami olması, az kelimeyle çok anlam ifade eden anlamında. Orada esasında bir bilgisayar programı gibi bize günlük derslerimizi tekrar ettiriyor. Mesela ben rahmetli babam imamdı. Hepsine rahmet olsun hocam. İşte akşam ve sabah namazından sonra işte malum Haşr suresi son 3 ayet okuyoruz. Ben derdim ki ya bu mübarek Kur'an'da başka yer yok mu? Niye hep burayı okuyoruz?
Evet.
Sonra tabii yaşımız eğitim süreci ilerleyince öğrendik, anladık ki Efendimiz'den gelen bir değer, düstur, sünnet, uygulama. Ve mana mefhumuna baktığımız zaman hocam sanki akideyi yeniden gözden geçiriyoruz.
Doğru.
Yani sabahleyin hayata başlayan Müslüman bil ki alimül gaybi ve şehade, her şeyi bilen, gizli ve açığı, ona göre tarlana git, işine git, dünyalığına bak. Akşam da akşam namazından sonra el ayak çekiliyor. Yine aynı ayette okuyoruz. Ey istirahate çekilen Müslüman, aman ha, her şeyi bilen Allah var. Hocam şimdi bu namazın ve diğer ibadetini öğretmesi gereken bu duygu benim elbette ki davranışlarıma yansımak zorunda. Çünkü namaz sadece şekilden ibaret değildir. Namaz sadece belli formatların yerine getirildiği bir ibadet değildir. Buradan hareketle okuduğumuz her bir ayetin, öyle değil mi? Mesela Fatiha suresi ile alakalı, işte özellikle Şafii kardeşlerimiz için Fatihasız namaz olmaz hadisinden hareketle Şafii mezhebinde farz hükmünde, bizde de aşağı değildir, vaciptir. Bilerek terk edersek yine namaz bozulur. Ama onun öğrettiği tamamında hocam rükû ve secdeki söylemiş olduğumuz tesbihat ve lafızlarda biz her birinde tevhid inancını yeniliyor ve bizi yaratan Rabbimizin önünde eğildiğimizi bilerek başka şeylerin önünde eğilmememiz gerektiğini bir ahlaki duruş olarak bize öğretiyor.